Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşimle boyama yapacağız.
Evet ama şu an ben başladım.
Evet, Harun başladı. Ben de önceden bir videodan önce başlamıştım elim alışsın diye. Şimdi sizlerle birlikte boyama yapacağız. Tabii sohbet ederek.
Ama
Şimdi
arkadaşlar ben koyma yapıyorum da. Ama onun çok güzel bir kitabı var. Ama benimki iki tane boyam var. Onun iki tane de. Ama onun bir tane.
ben mandala boyuyorum. Harun da ona aldığımız boyamayı boyuyor. Çok video atamayabilirim çünkü hastayım. O yüzden pek fazla içerik üretemiyorum.
Evet çünkü okula gitmeyecek, her gün bizde kalacak.
Evet. Neyse şimdi boyamaya devam edelim.
Ben bitireceğim. Arkadaşlar ben bitireceğim değil mi?
Hayır.
Ben bitireceğim. Balon daha bitecek, sonra her yer bitecek. Çünkü bu çok kolay.
Şimdi ben renk değiştireceğim. Kullandığım renkler açık mavi, koyu mavi, kırmızı, turuncu, koyu yeşil, kahverengi. Bir de evet bu kadar işte. Şimdi pembe kullanmak istiyorum.
Ben de pembe kullanmak istiyorum.
Şuraya pembe ekleyeceğim.
Benim pembem var mı? Ya asıl pembe şöyle olur ya. Ay hayır.
Bu morlu pembe. Şimdi bunu böyle şey yapacağım. Böyle bir sarım var. Bununla devam etmek istiyorum.
Ben de
Şuralara şöyle.
Benim de şöyle bir sarı. Benim de şöyle yeşilim var. Bakın. Her rengi kullanacağım sonra bitecek.
Şimdi bunu kapatıyorum. Kullanmadığım rengim bir şey kaldı. Açık yeşil. Şimdi onunla da yapacağım. Sonra renkleri çoğaltarak kullanacağım. Şimdi boyuyorum.
Ne şunda ne? Ya bak tam sen şunu yapmamışsın. Ya yok yapmamışsın.
Yo, yaptım.
Oha bayağı yapmışsın.
Şimdi böyle yapıyoruz.
Benimki biraz daha ayrıntılı bir boyama.
Benimki bitti.
Çünkü
Şimdi arkadaşlar.
nasıl bitti? Hayır, bitmemiş.
Bitecek. Şimdi sen diyorsun balonu bir boya, iki boya, üç boya, beş, dört boya, bir boya, iki boya, üç boya, dört boya, beş boya, altı.
Bir benimkini çekebilir miyiz? Benimki çok güzel oldu çünkü.
Benimkini de çekebilir miyiz? Çok güzel.
Böyle. Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi ben de devam ediyorum. Arkadaşlar çok heyecanlanıyorum.
Görüşürüz.
Dur arkadaşlar, son bir balığımı yapayım da sonra kapatayım.
Hemen son bir yeri de boyayıp videoyu kapatacağız.
Bu bitti. Öbürünü de yapayım. Bak.